30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları tüm yurtta olduğu gibi Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa'da da düzenlenen Fener Alayı ile devam etti. Süleymanpaşa Belediyesi tarafından düzenlenen kortej yürüyüşü sahil dolgu alanında başladı ve Rumeli İskelesi'ne son buldu. Süleymanpaşa Belediye Başkanı Hüseyin Uzunlar, Başkan Yardımcıları Gökhan Saygı, Şenol Karaküçük ve Sabri Çınar'ın da hazır bulunduğu korteje vatandaşlar yoğun katılım gösterdi. Belediye bandosunun müziğiyle birlikte söylenen marşlar geceye ayrı bir renk kattı. Vatandaşlar ellerindeki bayraklarla zaferin 101. yılını doyasıya kutladılar. Rumeli İskelesi'ne son bulan Fener Alayı yürüyüşü saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Başkan Uzunlar günün anlam ve önemini belirten protokol konuşması gerçekleştirdi.
Çok değerli belediye başkan yardımcısı arkadaşlarım, belediye meclis üyelerim, siyasi partilerimizin il ve ilçe başkanları, kurum müdürlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, birbirinden değerli hemşehrilerim. Öncelikle sizi bu güzel, anlamlı gecede saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer hemşehrilerim, bugün milletimizin bağımsızlık, özgürlük mücadelesinin büyük zaferlerinden biri olan 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı büyük coşku ve gurur içinde kutluyoruz. Bu özel günde asil Türk milletinin iradesinin, azminin destanlaştığı, tarihin altın sayfalarına kazındığı bir gün olarak her yıl bu yılda yüreğimizi coşturarak kutluyoruz. Büyük Taarruz Birlikte İstiklal Harbimizin Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kahraman ordumuz ve milletimiz vatan sevgisiyle dolu yüreklerinde, yüreklerin ışığında ya istiklal ya ölüm parolasıyla dünyaya örnek olacak bir mücadele zafere ulaşmışlardır.
Geceye katılanlar müzik ve marşlar eşliğinde doyasıya eğlenerek Zafer Bayramı'nın mutluluğunu yaşadılar.
Türkiye'nin yoluna.